Tezhip nedir? Tezhip bu gördüğünüz e, karmaşa mı diyeyim, güzellik mi diyeyim, herkese göre değişen bir e, süsleme. Bence tezhip bir yaşam. Doğadan gelmesi gerekiyor. Yani eğer bu bir yaşamsa, bir hayatsa o zaman motiflerimiz de doğada gördüğümüz çiçekler, böcekler dediğimiz hayvanlar. Burada gösterdiğim Uygur Prensi'ne ait sekiz ve dokuzuncu yüzyılda Karahoca Bezeklik'te gördüğümüz rahiplerin elindeki motifler. Sevgisi hiçbir zaman bitmemiş. Ve böylece işte kullandığımız çiçeklerimiz, stilize olarak motiflerimiz, tabiatta var olan şey. Evet, bir süsleme, yeri geliyor bir kitabın süslemesi, yeri geliyor bir kuburun süslemesi, yeri geliyor ki bu duvarlarımızda daha büyük halde kalem işi olarak görüyoruz. Çinilerde hepsinin menşei sonuçta bu kullandığımız motifler.